Tr724 YouTube kanalında Profesör Mehmet Efe Çaman'ın Hukuk Dışılık ve Öteki Hukuku başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Ötekisiniz, zulme uğrayanlardansınız siz. Kim ne derse desin işin püf noktası sizi artık vatandaş olarak kabul etmemeleridir. Kağıt üzerinde vatandaş olabilirsiniz ama bu hiçbir anlam ifade etmiyor. Ötekileştirildiniz ve bu salt toplumdan dışlanmış olduğunuz anlamına gelmiyor. Ondan daha korkuncu hukuka parantez açmış olmaları, sizi ve ailenizi, eşinizi, çocuklarınızı, çoğu kez ebeveynlerinizi, kardeşlerinizi, diğer akrabalarınızı Sippenhaft kapsamında öteki hukuku kapsamına almış olmaları. Gelin bu ne anlama gelmekte izah etmeye çalışayım. Modern devletlerin vatandaşlık hukuku istisnasızlık ilkesine dayanır. Bu hukuk anlayışının esasını eşit vatandaşlık oluşturur. Eşit vatandaşlık ilkesini ortadan kaldırdınız mı, artık orada bir modern devlet de kalmamış demektir. Eşit vatandaşlık sadece insanları eşit ilan ederek uygulanamaz. Yani diğer bir ifadeyle, bir yasa maddesiyle, hatta bir anayasal ilkeyle insanları eşit vatandaş haline getiremezsiniz. Eğer derdiniz makyaj değil de esassa olanı görmek zorundasınızdır. Türkiye'de eşit vatandaşlık ilkesi artık uygulanamaz olmuştur. Çünkü bir öteki hukuku yarattılar. Başka türlü bugünkü gayri hukuki takibat politikasını gerçekleştiremeyeceklerdi. Böylelikle hedefe aldıkları grup ve bireyleri statü infazına tabi tuttular. Onların hain ve terörist olduğunu, artık onlara normal prosedürel bir hukuk uygulanmayacağını ilan ettiler. Bunu yapmayı kafalarına ta 2013'te koymuşlardı. Paralel devlet yapılanması dedikleri şey buna kapıyı ardına kadar aralamaktı. Fakat takibatı kitleselleştirmek için bu yeterli değildi. Daha büyük bir gerekçeye, meşruiyet zemini yaratacak kadar ciddi bir bahaneye gerek duyuluyordu. İşte 15 Temmuz 2016 bu bakımdan Allah'ın lütfuydu. Bu 15 Temmuz kaldıracıyla eşit vatandaşlık ilkesini ortadan kaldırdılar. Bunu büyük bir istekle onaylayan ve kabullenen yeterince geniş bir kitle zaten mevcuttu ülkede. AKP ve MHP tabanlarının da 15 Temmuz sonrası ikna edilmesiyle beraber operasyon tamamlanmış oldu. Öcüleştirilen ve şeytanlaştırılan bir nefret grubu vardı artık ve bunlar elimine edilmeliydiler. Böylece sizin artık en temel haklarınız ortadan kaldırılmış, buharlaşmıştı. Vatandaşlıktan ileri gelen anayasal ne kadar güvenceniz varsa ona kan doğradılar. Hukuksal tüm haklarınızı başta temel ve reddedilemez insan haklarınız olmak üzere reddettiler. Nasıl mı? Kitleleri sizin artık bu haklara sahip olmadığınıza ikna ederek. Nürnberg'de Nazi Almanyası tarafından Yahudiler için uygulanan öteki hukuku üzerinden.
Öteki hukukunun esası normal kanun maddelerinden bağımsız olarak hukuksal uygulamalar geliştirmektir. Olağan hukuka istisna yapmak, ona bir parantez açmak, standart vatandaşlık haricinde bir alt kategori yaratarak istenmeyen bazı grup ve şahısları o kategoriye dahil etmek, öteki hukuku uygulamalarıdır. Meşruiyetle gayrimeşruluk düzlemi üzerinden vatandaşlık haklarından faydalanmasına engel oldular insanların. Bunu yapmak birkaç KHK'lık bir iş değildir. Çok daha detaylıdır, çetrefildir, zordur. Neden? Çünkü bunu yapmak için geniş bir meşruiyet zemini yaratılması elzemdir de ondan. Üçkağıtçı terzi sendromu, çıplak kralın olmayan giysisi gibi birilerinin çıkıp kral çıplak demesinden korkarlar. Bu bağlamda geniş bir meşruiyet zemini gerekiyor zaten tam olarak. Çünkü kitle psikolojisi çalışanlar bilir. Geniş kitleleri saf suyun içinde araba yok etme illüzyonuna inandırdınız mı? En cevher ve rasyonel bilim insanı bile çıkıp ya bu ne saçmalık dese kimse onu dinlemez. Kitle inanmak istediğine inanır, onu gerçek kılar. Bunu yaratan illüzyonist böylece başarılı olur. Bu eğer bir illüzyon gösterisi olmuş olsaydı mesele olmazdı. Fakat olan bir hukuksal dramdır, kitleseldir, tehlikelidir. Olan birkaç KHK'lık bir iş değildir derken bunu kastediyordum. Bu meşruiyeti nasıl sağladılar? Soru bu. Bakın önce birbirinizi ve daha da önemlisi kendinizi kandırmayı bırakın ve gerçekleri görmekle işe başlayın. Halkın çok ciddi bir oranı bu illüzyona inanmaya hazırdı. Gülen cemaatinin devlette etkin olduğu, belirleyici olduğu, çok güçlendiği yönünde genel bir algı zaten yerleşmişti Türkiye'de. Dolayısıyla illüzyonu yaratacak olanların işi bir bakıma yarı yarıya kolaylaşmıştı zaten. Bu gerçekti değildi ayrı konu ama algı buydu. Bu durum iki grupta rahatsızlık yaratıyordu. Sekülerler kadim korkularından ve paradigmalarından dolayı Gülen cemaatini oldum olası sevmezdi. Bu antipati Ergenekon davaları sürecinde bilendi ve nefrete dönüştü. Ötekileştirmenin zihinsel altyapısı böylelikle Kemalos sol seküler tabanda net olarak oluşturuldu. Muhafazakarlar 17 Aralık 2013 öncesinde bile Erdoğan'a yapılan ameliyat esnasında Hakan Fidan'a soruşturma açılmasıyla beraber Gülen cemaatinden dolayı endişe duymaya başlamışlardı. Milli Görüş ve diğer İslami gruplardan olanlar kendilerinden daha donanımlı ve dünyaya açık Gülen hareketi mensuplarından dolayı kompleks duyuyorlardı. Fakat bu psikolojik altyapıdan daha önemlisi iktidar sahipleri ellerindeki iktidarı giderek daha fazla bu grupla paylaşmak zorunda kalmalarından dolayı bir memnuniyetsizlik yaşıyorlardı. Bu iki nedenden daha önemli olmak üzere 17 Aralık soruşturmaları başlayınca AKP'deki karar alıcı klik ellerindeki maddi imkanların sona ermesi bir yana başlarının korkunç bir belada oldukları bir gerçeğe uyandıklarında artık savaş kaçınılmazdı.
Gülencileri ötekileştirmek dışında bir şansları yoktu. Çünkü yeni düşmanlarını yok edebilmek adına eski düşmanlarıyla barışmak, bir ittifak kurmak zorundaydılar. Böylece geniş tabanlı bir meşruiyet zemini oluşturuldu. Neye yönelik olarak? Hukuk dışılık ve öteki hukuku yaratma doğrultusunda. Artık Türkiye kamuoyu seküler veya muhafazakar, artık ne grup veya parti hareket varsa AKP, CHP, MHP tümü Voltran'ı oluşturmuş, devletin ceberutlaşması için düğmeye basılmıştı. Daha önce Ermeniler, Rumlar, Yahudiler, Aleviler veya Kürtler için başvurulan öteki hukuku bu ulusal düzeydeki konsensüs tabanında diriltilecekti, öyle de oldu. Bugün olanlar aşağı yukarı bu açıklamaya çalıştığım olaylar silsilesi ve mantık zinciri içerisinde gerçekleştirilmiş bir hukuksuzluğun ürünüdür. Bu sistem başka bir şeye evrilemez. Bir kırılma gerekiyor. Bir deprem olacak ve fay hattı kırılacak. Enerji boşalacak. O yitip giden enerjiden sonra yeni bir başlangıçla yeni bir ruh oluşacak. Ancak bir mesele var. Bunun olması için gereken koşullar henüz oluşmuş değil. 1915'ten sonra 1923'te yeni bir başlangıç şansı elde edilmişti. Fakat 1915 karanlığı bu potansiyel ışığı gömdü. Böylece yeni devlet Osmanlı'nın bu günahıyla doğdu. Erdoğan sonrasının Türkiye'si de Erdoğan döneminde kolektifçe işlenmiş olan bu günahla doğacak. Yani geçmişle hesaplaşarak, öz eleştiri yaparak, özür dileyerek ve hepsinden önemlisi restore ederek işe başlamayacak. Öteki hukukunun sonlandırılması tatlı su muhalefetiyle olmaz. Bir geçiş, transformasyon değil, sert bir çarpma ve kırılmayla olur ki bu da sıkı ve mücadeleci bir muhalefet cephesini gerektirir. Değerler evreninde hakka ve hukuka inanan, liberal demokrasi ve açık toplum, hukuk devleti ve güçler ayrılığı gibi ilkeler üzerinden demokratikleşme ve normalleşme talep eden rejim için tehlikeli bir muhalefetten bahsediyorum. Yoksa bugünkü muhalefetten değil. Çünkü bugünküsü CHP'siyle, İYİ Partisi'yle, hatta kısmen HDP'siyle rejimin diskurunu kullanma, yani rejimi yeniden üretme manasında bu rejimin bir parçasıdır. Rejimin diskurunu reddedemiyorlar. Çünkü bu diskurun özel hukuka temel oluşturup takibata aldığı grupların elimine edilmesini açıkça ya da latent olarak istiyorlar. Bunu onlar da arzuladıkları oranda AKP-MHP koalisyonunun ortağı durumundalar. Eşyanın tabiatı gereği bu nedenle rejimi eleştiremiyorlar. Post Erdoğan döneminin rejim yönetimine talip olmaları muhalefet değil. Daha doğrusu bu rejim içi muhalefet. Rejime muhalefet değil. Sonuç ne peki?
Öteki hukukunun sona ermesi, FETÖ diskurunun külliyen reddedilmesine bağlı. Gerçeği görmüyor değiller. Yani hepsi, tüm rejim gerçeği biliyor. Bu bilgisel veya idraki bir problem değil. Gerçek ne? FETÖ diye bir terör örgütü yok. Gerçek budur. Fakat bunu itiraf ettikleri anda zemin çöker ve inşa ettikleri bina, rejim yerle bir olur. Hukuk dışılığın sona ermesi ve anayasaya aykırı öteki hukukunun ortadan kalkması bu çöküşe endekslidir. Bu nedenle ben bazılarının iyimserliğini paylaşmıyor, Erdoğan'ın ve AKP'nin gitmesinin normalleşme için yetmeyeceğini savunuyorum. Bu gerçeği ne kadar görmezden de gelseniz o olduğu yerde duruyor. Zulmün bitmesini isteyen herkes umut gördüklerinden CHP, İYİ Parti, Davutoğlu, Babacan artık kimse rejim diskurunu terk etmelerini talep etmeli.